Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel iki renkle tığ işi çok beğeneceğiniz güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi pembe ipimizle başlıyoruz. İlk etapta zincir çekeceğiz gevşek bir şekilde. Evet, çok sıkmıyorum, aşağıdan alttan kasma yapmasın diye bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Ben sadece model anlatımı yaptığım için küçük bir parça üzerinden anlatacağım. Siz bu modeli nerede uygulamak istiyorsanız sayı ve ölçünüzü kendiniz belirlemeniz gerekecek. Evet, zincirlerimi çektim. Şimdi hemen bir yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine sık iğne. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Evet, başa kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip çeviriyorum. Ee, ve bunu atlıyorum. Bakın tığımın üzerine alıyorum. Şöyle göstereceğim. Bakın bunu atlıyorum, bir yanındakinden batarak buraya ikili bir trabzan ve bir kutucuk yapıyorum. Tekrardan bir, bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bunu atlayıp buna batarak ikili bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bir atlıyorum ikinciye ikili trabzan. Bir zincir tığımın üzerine aldım. Bunu atlayıp bir yanındakine batarak ikili trabzan. Bunu atlıyorum bir yanındakine. Bir zincir çekmeyi unutmayalım bu arada. Bir zincir bir yanındakine, bir zincir atladım bir yanındakine, bir zincir çektim, bir tane atlıyorum bir yanındakine, Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarladık. Bir zincir, bakın bir atlıyorum, bir yanındakine battık ve burayı tamamladık. Şimdi ip geçişi yapacağız. Önce burada şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve ipimi uzattım. Çevirdim. Hemen sarı ipimle devam ediyorum. Evet, sarı ipimi aldım. Bakın buraya tam şu son trabzanın tepesine, yani buraya batıyorum. Bu şekilde battık. Sarı ipimizi aldık. Şöyle bunu buraya sağlamlaştırmak adına tekrardan batıyorum ve şurayı şöyle bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Evet, ipimizi buraya iyice sağlamlaştırdık. Şimdi bakın tığımızın üzerine alıyoruz. Bir defa dol, iki defa dolayalım. İki defa doladık ve alttan bakın arkadan batıyorum. Şöyle sık iğnenin içinden çıkardım ve bu şekilde çekiyorum. bir, iki, üç defa da çıkardım. Bir yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki defa doladım. Bakın arkadan batıyorum, önden bu şekilde sık iğnenin içinden batarak çıkardım. bir, iki, üç defa da çektim. Hemen bu trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne. Hiç zincir çekmeden tığımın üzerine iki defa doladım. Arkadan battım, bakın. Buradan çıkardım. bir, iki, üç defa da çektim. Buradaki trabzanın tepesine battım. bir, iki defa doladım. Bakın tam buradan batıyorum. Aradaki sık iğnenin içinden batıyorum. üç defa da çekiyorum. Buradaki trabzan tepesine batıyorum. iki defa doluyorum. Aynı işlemleri buraya tekrarlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın başa kadar geldik. Bu arada modelimiz iki taraflı da kullanılabilecek bir model. Ön tarafı çok ayrı bir model, arka tarafı da çok ayrı bir model olacak. Şöyle son kısmı göstermek istiyorum tekrardan. Bakın böyle battık. Çıkarıyoruz üç defada ve son olarak da buraya bakın şuradan alttan bir, iki, üçüncü Zincirimize batarak burayı da tamamlıyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip çevirdim. Tığımın üzerine doladım. Bakın bunu atlıyorum buna. Şu trabzanın tepesindeki sık iğneden batıyoruz ve ikili trabzan. Bir zincir tığımın üzerine aldım. Bu trabzanı atlıyoruz. Şu iki trabzanın arasındaki bu sık iğneye batıyoruz. İkili trabzan. Bir zincir bu araya ikili trabzan. Bir zincir bu araya ikili trabzan. Bir zincir araya. Evet, aynı işlemi tekrarlayalım. Evet, geldik yine sona kadar. Burada yanlış battık. Hemen düzeltiyoruz. Evet, bir zincir ve bakın bunu atlıyorum buraya. Batarak burayı tamamlıyorum. Şöyle tamamlamadan önce hemen pembe ipimi buraya takıyorum ve şöyle bir defa geçirdikten sonra bir zincir çekip burayı bitiriyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Tığımın üzerine iki defa doluyorum. Bakın yine aynı teknik. Arkadan batıyoruz. Önden bu şekilde buradaki bu aradaki sık iğnenin içinden geçiyoruz. Ve şöyle çıkardıktan sonra çok uzatmadan ipimizi önce iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkarıyoruz. Evet. Şimdi bakın bu trabzanın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir, iki defa doluyoruz. Şöyle bakın içinden geçiriyorum tığımı ve şuradaki sık iğnenin içinden bakın yine buradan batıyorum. Çekiyorum. Bir, iki, üç defa da çıkarıp tamamlıyorum. Bir yanındakinden battım. Bir, iki defa doladım. Aynı şekilde sık iğnemin içinden geçerek buraya bir tane daha trabzan yaptım. Evet, sık iğnemizi de yaptık yine. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Pardon, iki defa doladık. Bu şekilde çıkardık. Üç defa da çektik. Trabzan tepesine battık. İki defa doladık.
bir, iki, şöyle ipim yarıldı. Evet, üç defa da çektim. Evet, aynı işlemi buraya tekrarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sona geldik. Yine burayı göstermek istiyorum. İki defa doladım. Bakın buradan bu şekilde battım. Şöyle tekrarlayalım. Bu şekilde battım, çıkardım. iki, iki, iki şeklinde çıkarıp tamamladım. Şimdi buradan bir, iki, üç. Üçüncü zincirime battım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekip çevirdim. Evet, modelimizin arka tarafı da bakın bu şekilde. Burası da çok farklı ve çok güzel arkadaşlar. Bakın burası da e, ön yüzü, ön yüzü de çok farklı, arka yüzü de çok farklı bir model oldu. E, ben iki tarafını da çok sevdim arkadaşlar. E, belki sizin hoşunuza arka tarafı gider. Bilmiyorum. Nasıl beğenirseniz o tarafını kullanabilirsiniz bu modelin. E, şimdi dört tane zincir çektik. Hemen çevirdik ve tığımızın üzerine alıp bakın bu trabzana atlıyoruz. Bu trabzanın iki trabzanın arasındaki bu sık iğneden batarak buraya yine bir kutucuk oluşturduk. Bir zincir çektik. Bu iki trabzanın arasındaki buradaki sık iğneye bir kutucuk. Bir zincir. Bakın burada iki tane modelimiz var. Tam ortasında bir sık iğnemiz var. Buraya bir kutucuk. Evet, bu şekilde modelimiz devam edecek arkadaşlar. Daha fazla ilerletmek istemiyorum. Evet, şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçayı alıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Ben bu modeli çok sevdim. Yapması oldukça zevkli arkadaşlar, örmesi. Çok beğendim. Siz farklı renk farklı renk kombiniyle bu modeli farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Farklı bir görünüm verebilirsiniz. Şöyle arka tarafını da göstermek istiyorum. Bakın arka tarafı da çok çok farklı bir model oldu. Her iki tarafında kullanabileceğiniz iki yönlü güzel bir model oldu. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bana kalırsa bu modelden çok güzel battaniye olur. Hani şöyle yatak örtülerine yatak örtüleri örülüyor. Bence bundan öyle bir öyle bir şey de olur. Farklı olarak da bu modelden çanta olur arkadaşlar. Yelek de olur. Ya da sizin aklınıza gelebilecek farklı yerlerde de kullanılabilir diye düşünüyorum. Yumuşak bir dokusu var. Onu da belirtmek istiyorum. Bebek örgülerinde de kullanılabilir. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.